Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün
Bugün efsane bir video olacak. Penaltı çekişeceğiz.
Toplarımızla toplar topa vuracağız.
Toplarımız da.
Topa vuracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar penaltı çekiyoruz. Kaledeki isim Peter Ali.
Birader eziklemeye mi geldiniz buraya?
Hayır,
Ne alakası
Hayırdır yani,
hayır, hayır.
var?
adam değilsiniz zaten.
O adam sana Peter Cech dedi be.
Ver şunu.
Ya
Ne eziklemesi
Bir şey değil mi?
yok mu abi ya?
be.
Peter Ali dedi ya, ben bir an Pitcher Ali diyecek sandım. Arkadaşlar muhteşem bir topla muhteşem şeyler yapacağız da Ali niye böyle bir şey yaptın? O sarı, o sarı.
Ne yaptın?
Kaleci.
Bilmiyordum topun sarı olduğunu. Ben daha buraya geldiğimde fark ettim.
Şimdi arkadaşlar beşerden penaltı çekişeceğiz.
Beşer.
Kalecimiz Ali olacak. Her penaltı bir puan. Ondan sonra beşer penaltı bittikten sonra beş tane direği vurmaya çalışacağız. Onlar da iki puan olacak. Günün sonunda en çok puanı kazanan arkadaşın ödülü ne olacak?
Bırak hadi. Oğlum bunlar adam değilsiniz lan.
Onu da sen söyle. Siz ne yapıyorsunuz lan arkada?
Si- Birader siz adam değilsiniz ha.
Yalnız bir teşkilat söz konusu olabilir.
Kanala beni misafir mi çağırdınız?
Biraz önce Cihan gitti Ali'nin kulağına bir
Ne yapacaktık o?
Ha?
şeyler fısıldadı.
Ne temizlikçi olarak mı çağırsaydık?
Kaleci o. Yani yenilirsek bir sebebi
Vay be.
Bir, bir saniye, adam burada isyan ediyor, sen oradan şey
var. Bir var.
Vay be.
Ne?
yapıyorsun ya.
Misafir mi çağırdın beni kanala?
Evet.
Nasıl misafir?
Bravo.
Oğlum bu kanal hepimizin. Ne demek misafir? Biri geldi.
Sen dedin misafir diye adama.
Misafir geldi. Orada misafire evet dedim, geçtim ben. Bu adamın oğlum kanal hepimiz.
Evet biz misafiriz. Şey ben misafirim.
Şey neydi lan adı? Kazanan arkadaşlar geri kalan iki köle ya da bunu da dahil edebilir. Çok gol yerse bu da ceza çeksin.
<laughs> Bence de Ali olmasın.
Bence Ali'ye haksızlık olur. Ama ama Ali'ye de yapalım ya. Haksızlık olsa da olmasa da.
Ali'ye Ali güzel kurtarışlar yaparsa her kurtarışa iki yüz T L.
Oo.
Ama kurtarışa bak, hayır dışarıya atılanlar sayılmaz.
Birader ben bundan sonra köşe alıyorum, haberiniz olsun ha. Peter Ali.
Mesela kurtarış olacak.
Hiç sıkıntı yok.
Kurtarışa iki yüz T L alırsın.
Uçacaksın yani.
Ödül de arkadaşlar kazanan kaybeden iki kişi bir gün boyunca olmasa da üç beş saat boyunca bir nevi kölelik yapacak.
Söyleyemedik.
Her şeyi ne isterse onu yapmak zorunda.
Ne isterse.
Hani şeyler argo şey artı on sekiz unutun, onlara gerek yok kanka. Ben kazanacağım için onları istemem.
Bu arada ben kazanırsam ayak yıkatacağım.
İş çirkefleştirdiyse ben de söylüyorum.
Her şeyi yaptırırım.
Ben de parmağımı alacağım, diyeceğim ki yala. Derim, bana ne yaptı?
<laughs>
Ayak yıkatıyorsa ben de bunu derim. Ben çirkefleşirim kazanırsam.
Arkadaşlar ben kanaldan ayrılmak istiyorum.
Arkadaşlar beş tane penaltı çekeceğiz, sonra beş tane direğe vurma yapacağız. Penaltı golleri bir, direğe vurma iki puan. Tamam, taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt.
İlk kim vuracak abi? Gel. Kağıt yapacağım.
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oğlum ben kaybettim.
Sen gittin. Taş, kağıt, makas. Bir ben, iki, üç.
bir, iki, üç.
Hadi bakayım.
Tamam. Başarırsın kuzen.
Oo. Ali eksi iki yüz lira.
Golün adı.
Kanka çok yakın be.
bir sıfır hadi bakalım. Ali bak ikisinden de gol yiyorsun ha.
E ne yapayım kanka?
İyi.
Çok yakından atıyorlar.
Ver.
Haydi bakalım.
Ben teknik bir vuruş yapacağım ya. Beni destekleyenler yazsın oraya. Cihan kardeşimi tutuyorum diye.
Çok hızlı çekiyor, bilerek böyle yapıyor. Ben plase vuruyorum.
Ben ne? Ben vallahi bir şey dedim düz ya bir şey diyor, ağlamaya başladı bunlar yine ya.
Birader az uzaktan çekseniz var ya tadından yenmeyecek.
Bunlar ağlamakla.
Şaka bir yana. Herkes okeyse bence bir geri çekelim.
Bence geri çekelim, tepki veremiyor.
Çok kolay oldu bence.
Çekelim.
Adam refleks yapamıyor oğlum.
Tamam şuraya getir o zaman, burası iyi.
Ha okey, o siyahın aynen.
Gol geliyor. İnananları like alacak.
Güzel.
Golcü geliyor.
Ha, oy. Bu arada bence sayılır.
Görüyor musunuz abi? Hayatta topu vermem.
Topu ver lan. Ama çirkeflik yapmamız lazım kanka, boş video olmasın.
Birader yanıyor oğlum, çok hafif, çok yakıyor ya.
Topun gerisindeki isim.
Anıl. Oo.
Kaleci istediğini yapar.
Evet.
Olmadı dışarı.
Dışarıya.
Ama bunu bilerek veriyor.
Ama bu ne Ali? Bu kolay goller.
Birader
Oha yok, köşeye vurdum be.
Bak benimkini nasıl panter gibi kurtaracak.
Ali sende. iki yüz lira Ali. İyi lan.
Ali direkten geri döndü lan.
Girdi mi girmedi mi bu? Yok girdi girdi.
Hissetmedim. Kaleciliği ben devralıyorum. Benim yerime sen şut çek.
Aa. Tamam o olur bak.
Ben kabul ediyorum abi. O benim yerime şut çekecek, ben kalecilik yapacağım.
Bak o olur. Vallahi bak en sevindiğim şey bu.
Hayatının golünü yiyecek.
Hepsini kurtarıyormuş gibi.
Hadi bakayım. Hadi bak.
Nerede?
Ya. Gel gel.
Üçte üç.
Yalnız.
Ay!
Oo, Ali çek.
Ali kimin yerine atıyor? Böyle bir saçmalık mı var? Sen çekileceksin kalede, adam gol atıyor. Böyle bir şey Öyle bir şey yok.
Hayır ne demek? Kabul ettiniz. Ben ben gururumla savaşırım. Çek abi şutunu. İyi nasıl kurtarıyorum.
Hayır bak bu saçmalık oldu. Şu anda direkt çirkefliğini yaptı.
<laughs> Allah ya Rabbi. Ya Resulallah, bu nasıl bir şut? Kanka.
Geç adam gibi şutunu çek.
Hayır. Ne de Anıl'ın şutunu kurtarırken bir şey demiyordun ama.
Anlı şutunu sen kurtarma. O dışarı attı.
Korkudan sana karşı partner gibi atladım bak. Partner.
Kanka bak benimkini kurtarmaya çalış.
Partner değil. Kabul ettiler mi ettiniz abi, bana ne?
Etmedik. Etmedik. Böyle bir şey yok.
Hayır.
Böyle bir şey yok. Bunu kabul etmiyoruz. Alihan düştü kardeşim. Oradan bir, bir puan düşüyoruz.
Abi tamam geç abi o zaman. Anıl geçsin, anlatamadı. Geç Anıl. Seni oraya gömeceğim kardeş. Euzubillah.
Baba dışarı.
Ben o topu harekete bile geçmem lan.
Geçemezsin kardeş.
<laughs> Adam sahanın başından koşmaya geldi.
Ne oldu? Sen üç attın. Ben üç attım. Bu iki attı.
Ben iki.
Evet doğru.
üç üç iki.
Bence bu son turda biraz daha uzaklaşır.
Kamerayı çek kanka, zarara girmeyin.
Oh. <laughs> Ayakkabıya bak, ayakkabıya.
Bu arada ayakkabı.
Ayakkabı çıktı ama bak.
Bir an ayakkabıya atlıyordum ha.
Kanka bu halle.
Hayır, ayakkabı çıktı.
Şuna vursam gol. <laughs> Gol.
Sayılır.
Bence de sayılmalı. Ali bak ben senin için her şeyi yapıyorum, kurtar şunu. Sonuncu olsun. Helal. iki yüz T L'yi kazandım lan. Ali seni sevdiğim için çok gerilmeyeceğim. Bu ara bayağı uzakmış.
<laughs> Uzak oğlum. Güzel yer. Ay yakındı be.
Oo!
Helalsin be.
Hiç kimse atamadı.
Adamım benim direğe vurdu.
Aynı yerden bir daha.
Hiç kimse atamadı. Hiç kimse atamadı.
Acır mı? Son penaltılar sonra direkt değil mi?
Direkt iki puan avantajlı da orada bir direkt vuran kazanır gibi.
Aynen. Son penaltılar üç üç iki.
Lan ben.
Bu son penaltı mı?
Aynen.
Evet son. Son direkt.
Kaderimiz yine benim ellerimde. Bu gol size gelsin.
Helal.
Bu gol size gelsin.
doksana gidiyor top ya.
Sen kralsın.
Çoban.
Al al al.
Birader para bitti, huzur bitti, ne yapak?
Peter Çoban.
Para gönder az gol yeriz.
Vay be birader.
Ali bunların para göndermesine gerek yok. Zaten kurtardıkça kazanıyorsun. Millete minnet etme.
Peter Çoban.
Hadi bakalım.
Hadi gönder aslan.
Dışarıya. Oo dışarıya.
Vallahi bilerek yiyor.
Bilerek yedi kanka. Gel.
Bunu bilerek yedi.
Vallahi bilerek.
Skoru eşitledi.
üç üç.
Bilerek yedi.
Eğer Cihan atamazsa herkes eşit atarsa bir farklı önde. Son penaltı.
Her şey sizin için abi. Çekil, çekil.
Bir dakika, ben bu şuttan önce bir kaleciye yakın çekeyim gerçekten. Bir şu panteri bir, bir alabilir miyim?
Bende ne var oğlum, bir şey yok. Göbeğim var, göbeğimde <laughs> panter bu. Allah aşkına şu göbek.
Tuttu abi. Gol olsa sayacaktım abi. Hayır.
Kesin sayacaktı.
Yavaşça vurdum bak.
Kesin sayacaktı bu arada.
Lan kasma bana ya.
Bak kesin sayacaktı arkadaşlar.
İtiraf et. Yemin et. Yemin eder misin?
Güzel.
Arkadaşlar yorumlara yazalım. Sayar mıydı saymaz mıydı? Delikanlı gibi bak. Kesin sayacaktı.
Tamam gel abi. Ben sadece orada hani Ali'nin ne kadar tabii oğlum tetikte olduğunu göstermeye çalıştım. Adam bak şut çektim, o kameradayken hop tuttu oğlum.
Ali ben sana güveniyorum kardeşim. Bu topu tutacaksın.
Ver.
Come on be.
Hadi birader. Helal. Oy. Apış arası ikilik değil mi bu arada?
Evet, bu arada herkes
<laughs>
Birader iki tane yedikten sonra üçüncüyü kilitledi.
eşitlendi. Herkes eşitlendi. Direkler skoru belirleyecek ve bugün Şampiyonlar Ligi finalinin şampiyonu belli olacak.
Abi direkt.
Süper penaltı gibi. İlk vuran kazanır.
Tam aynı beyaz ya.
Tamam, yer belirleyelim.
Üst direk ama yan direk olmaz.
Direğe çek kanka.
Şu an herkes üç puan.
Şuradan çek, direğe çek.
Oo boş. Boş. Oğlum zor mu lan?
Kanka kolay değil yani direğe vurmak.
Kuzen çek.
Oğlum bu işin sonunda inşallah bir vurur en azından.
Oo. Yakındı.
Ya ben, ben vuracağım ben. Ben kesin vuracağım.
Yakınlaşıyoruz. Her geçen saniye daha da yakınlaşıyoruz.
Ama bence sana şu değil mi? İlk Cihan vuracak.
Abi vuruyorum.
Oo!
Vallahi oğlum ya.
Dıppıs dıppıs ye.
beş.
Beşleri sil abi artık.
Teşekkürler lan.
Nasıl?
Zaten sıfırlanmıştı. Herkes eşit olduğu için.
Ha iki sıfır.
Şu an iki sıfır sıfır.
Tamam tamam mantıklı, okey.
Şu an ikinci atışları yaptık.
Gelsene. Gel gel seri gel. Anıl duymasın gel. Çaktırma, ayakkabımı çıkartıyorum. Bununla vur. Benim ayakkabı Nike.
Tamam kanka.
Görmedi o devam. Ben güveniyorum kuzene, başaracak abi. Sen? Ne?
Keramet ayakkabı da değilmiş birader.
Ayakkabısı kırk beş numaraymış. Benimki kırk iki.
Kaç seninki? Benimki kaç?
kırk beş değil mi?
Benimki kırk iki buçuk lan. Oh, hayır, konuşturma beni burada. Hayır. Benimki diyor kırk beş diyor, kırk iki diyor. Olan benim ayakkabım şerefsiz ya. Anıl vuruyor be.
Kaldıramadım lan.
Kanka bunların hepsi tırt ya. Ben bu ödülleri hep kazanıyorum. Cezaları da kazanıyorum. Bence kanala birazcık yetenekli insan almamız lazım.
Üçüncü tur Cihan vurunca bitecek. Son iki tur kaldı. Cihan iki sıfır önde. Yani bir kere fazla vurdu. Bunu da vurursa zaten Cihan en fazla berabere kalabiliyor.
Hayır. Aynen. Bak ben çok rahat vuracağım.
Şu an Cihan üçüncüyü mü vuruyor?
Bu sefer doksan oynuyorum abi. İzleyenler için hadi. Oo!
Bu adam topçu mu oğlum ya?
Hadi gidelim, bırak kapat YouTube'u YouTube'u kanalımdan alayım videoyu, gidelim ya. Bunlar beceremeyecek.
Şey ya, yapmayalım yani. Kölelik möllik yapmayalım.
Hmm. Veziri devirelim.
Aynen öyle.
Tamam.
Kırıldı öyle.
İkisini de vurursak Cihan ıskalarsa berabere, yoksa Cihan zaten kazandı. Oh, oh, çok yakındı lan.
Çok yakındı. Ben peşin satarım, tamam mı?
Vallahi vurur dedim.
Gerçekten. Bak keyfime keyfime. Kafara atalım ya. Kanka ben mi çekeyim bu saatten sonra? Bunlar beceremez.
Biz dördüncüyü sen attın, ben de attım.
Akşama kadar buradayız.
Bundan sonra bir tane daha var. Zaten bunu vuramazsak bu adam kesin birinci.
Oğlum beceriksizler ya.
Ama ya bu adam köleliğe dün de razı olarak gelmiş zaten abi. Bu adam ne lan, bunun fetişi var, ayak yıkama fetişi var bunda. <laughs>
Kesinlikle bir tane krampon. Bu yaşıma kadar almadım hiç krampon. İhtiyaç duymadım. Kesin alacağım birader. İnat yaptım.
Doğru anasını satayım. Biz burada kramponla oynuyoruz sanki.
Kesin. Kesin.
Bunu vurmayacağım bilerek arkadaşlar. Öylesine atıyorum. Yani vurmamak için. Yoksa
Tükürürüm ben bunu oynayacağım topa. Oğlum bu içerikleri bu buluyor ya.
<laughs> Kendi acaba çalışıyor mu önceden birader?
Biraderim bu adam çalışıyor. Ben bundan sonra bunu buldu. İçerikle oynamam.
bir saniye sıçarım it keyfine. Bu topu biraz önce aldık sen.
Evde. Çok yakınlaşıyor ona.
Ya ya.
Oğlum
Oğlum ya.
Bu arada
Yok bu son tur.
bu son mu? Bu son artık. Şu an sen vursan kazanıyorsun ha.
Değişiyor. Bir şey değişmiyor.
Nasıl? Serkan vuramadı ki işte.
Hayır oğlum, bir tane kazanan var sensin. Şu an ikimiz köleyiz zaten.
Hayır.
Ha sonuncu köle mi dedik?
Sonuncu köle.
Son iki kişi köle dedik.
Hayır, sonuncu köle dedik.
Sonuncu köle daha mantıklı bu arada.
Sonuncu köle oğlum ne?
Ya ibnelik
<laughs> Oğlum sonuncu köle, ben iki köleyi ne yapayım oğlum?
Gel vuramıyor
Birinizin ağzına birinizin tövbe estağfurullah.
O atamazsa ikimiz bir daha mı kapışıyoruz?
Evet.
Çok yaklaştı.
<laughs> Ne oldu, bir sustu.
<laughs> Çok yaklaştı ya.
<laughs> Tamam o zaman sen çek kanka, bir kere daha vur da bari anasını sattımın oyunun iyice boku çıksın.
Hayır abi bu zaten kazandı, bitti.
Sana ne oğlum?
Atsın bir kere daha, ne olacak ya?
Benim şut, benim özgürlüğümü alamaz.
<laughs> Hadi.
Aa şimdi şöyle bir şey var. Şu da bir gerçek. Bütün çektiğiniz şutları ben oradan topları getirdim buraya.
Ee?
Ben zaten şu an size kölelik yaptım burada.
Bravo.
Halkın adamı.
Bunu da vurursa zaten.
Hayır hayır hayır. Hangisi parmağımı yalayacak ben şu an onu düşünüyorum. Ben, ben oradayım. Bunlar şaka yaptığımı sanıyor da.
Ben değil oğlum. Orası lan bana niye geliyor? Oraya git.
Gel bir tane vuracağım bu sefer doksan direğine çakacağım ama.
Bunu da vurursa gerçekten.
Aa!
Güzel vezir kapışması.
Kanka birer tane atın.
Sen vurursan ben vuramazsam sen kazanıyorsun. Vuracak gibi hissettim.
Vurdum. Vurdum lan.
Hatta iki direk vurdu.
Biraderim vurdum.
<laughs> Gel.
Sekti oradan çarptı.
Ağlama lan.
Gel buraya gel.
Ya başlarım ben böyle işe lan. Hiçbir şekilde kombinasyon kabul edilmiyor.
Sokarım böyle YouTube'a. <laughs> Sende daha bir şey yok. Sen kaç tane vuracaksın daha? Bir haftalık vurdun.
Kaç puan oldum bilmiyorum abi ya.
Kuzen bu sabah <laughs> değil mi? Şey beş saat sonra artık hava kararmış bize <laughs> atıyoruz.
yedi saat.
Karmanla bu.
Ne yapıyorsun abi?
Oy! Oğlum oldu. Vallahi bu adam vuracak, ben köle olacağım bu işin sonunda.
Ya yemin ederim oğlum bak hep böyle oluyor.
<laughs> Değil mi şeyde de öteki bir şey videoda da böyle oldu.
Bak son dakika kaybediyorum ya. Evet.
Oy! Hadi oğlum be! Allah! Kuzen! Diğer videoya başlıyormuş.
Köle değil mi oğlum? Sen de, sen de vezir değil, tut lan bunu. Başını tut. Başını tut.
Durun oğlum ya. Ben oğlum ben çok fena ketenpereye geldim. Ciddi söylüyorum bak, geçen videoda da ben rezilliği çektim. Bu videoda öyle oldu. Artık şansımı üçüncüye saklıyorum. Abi üçüncüde de rezil olursam bir daha cezalı bir şey yapmayalım ya. Ben direkt çekeyim cezayı. Zaten sonuç belli. <laughs> Sen oğlum ne kadar ipne bir çocuksun ya.
Ama, ama gerçek gerçekten bunda sen çok daha yakındın.
Oğlum ya yüz kere yaladı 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 geçti ya.
Ama sonuç önemli kardeşim, kusura bakmayacaksın.
Kanka bu, bu devirde yalayana ekmek yok.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yalanmayacaksın.
Ben bir şey fark ettim. Yalama konusunda bayağı iyisin. Köleyken de bu başarının devamını bekliyorum ben senden. <laughs> Şimdi ben de mi vezirim? Ha.
Ben sana anlatıyorum olayı, ona yaptırtıyorsun abi. İster döversin ister seversin, beni bağlamazsın.
Tamam.
Ne yapmasını söyledin bana, ne yapıyor şu an bu?
Şu an ben bir şey...
Ya <laughs> arkamda ya. Gene bir videoda beni sevenlerden özür diliyorum. Gene beceremedik.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Evet arkadaşlar, mükemmel bir videonun daha sonuna geldik. Çok eğlendik. Yine giren kuzene girdi ve yine ne hikmetse kazanan yine Cihan oldu. Anasını satayım, sonunda bu adamın beceremediği bir şey bulacağız diye umut ediyorum.
Onun beceremeyip benim becerdiğim bir şey olacak bu. Başardık abi diyeceğiz.
Kanka ben hayatım boyunca topluk denemedim.
Canlı yanlı çekiyoruz bu arada.
Topluğu dene. <laughs> En iyi top kim videosu çekelim. Birinci ol kanka.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ben kazanmaya doymuyorum. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Kanalımıza hala abone olmadıysanız şuradan, buradan kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.
Bir de çan var, çan. Onu açın.
Bildirimleri açın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Kendinize çok dikkat edin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.